6 yıl aradan sonra yeniden yükselişe! Bursaspor uzun süren sessizliğini bozdu ve yeniden ayağa kalktı. Sezon başında Enes Çelik yönetiminin koyduğu Süper Lig hedefinin ilk adımı bugün resmen gerçeğe dönüştü. TFF 3. Lig 1. Grup Şampiyonu Bursaspor. Balıkesir'deki Atatürk Stadyumu'nu 15 bin Bursaspor taraftarı yeşil beyaza boyadı. Furkan Saki ve Muhammed Demir'in golleriyle gelen 2-1'lik galibiyet şampiyonluğu da beraberinde getirdi. Ve ne tesadüf! 15 yıl önce Süper Lig şampiyonluğu yaşadığımız yıkılan Atatürk Stadı'nın ardından bu kez başka bir Atatürk Stadı'nda yeni bir şampiyonluk hikayesi yazdık. Bu sadece bir kupa değil. Bu bir uyanışın, bir yeniden doğuşun, Süper Lig yürüyüşünün ilk sayfası. Kutlu olsun Bursa. Yolun açık olsun Timsah.
Yeşiline beyazına gönül verdik renklerine.